Hak ile bâtıl mukayese olmaz. Çağdaş yazar, bir gayrimüslimin fikrini tazelemeyen beyin ölür sözünü bir nas, yani ayet ve hadis gibi eline alıp dinde reform isteyerek özetle diyor ki, hiçbir din vahyolduğu şartlarda kalmamıştır. Mesela Musevilik değişip düzelerek günümüze gelmiştir. Hristiyanlıksa Bizans ve Roma uygarlığının süzgecinden geçerek Martin Luther'in reformuyla bugünkü çizgiyi kazanmıştır. Her din çağdan etkilenir, çağdaş çizgi kazanır. Günün Müslümanı teknolojiyi itirazsız kullanır. Mesela bilgisayarla yazı yazar. Fakat sıra dine geldi mi, İslam akıl dini demesine rağmen bir santim kımıldamaz. İslam aleminin geri kalışının sebebi budur. İmam-ı Azam en büyük bilgindir. Fakat bilgisi bin yıl önceki çağın sınırı içindedir. Bu bakımdan Ebu Hanife'nin fikirleri Kur'an'ın ışığı altında sorgulanmalı, Efgani ve Abduh'un taze fikirlerle İslam'ı donatma hareketi yürütülerek çağdaş Müslüman olmalıdır. Cevap. Birkaç yanlışa cevap verelim. bir. Her din değişmiştir sözü, Musevilik ve Hristiyanlık için doğruysa da Müslümanlık için yanlış ve iftiradır. Kur'an-ı Kerim'in hangi ayeti değişti? Bozulma ihtimali var mı? Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz ayetine inanmıyor mu? iki. Din Allah'ın bildirdiği şekilde mi doğrudur, yoksa insanların süzgecinden geçtikten sonra mı doğru olur? Yani insanlar haşa Allah'ın yanlışını mı düzeltiyor? üç. Luther'in reformu bozulan Hristiyanlığı düzeltmek içindi. Müslümanlığın neresi bozuldu da düzeltmeye ihtiyaç hissedilsin? dört. Yazar din denilince bâtıl, hak demeden hepsini aynı kefeye koyup mukayese ediyor. Hak ile bâtıl mukayese olmaz. beş. Bâtıl dinler çağdan etkilenebilir. Fakat Müslümanlık çağdan nasıl etkilenir? Nasıl etkilenmesi gerekir? Çağa uyabilmek için namazı, haccı mı kaldırmak gerekiyor? altı. Müslüman zamana uyar. Teknolojinin en iyisini kullanır. Bu zaten dinimizin emridir. Dinimiz, fen bilgilerinde her değişikliği yapmayı, bütün yeni keşifleri öğrenmeyi emretmiştir. Fakat namaz, oruç gibi ibadetlerde değil bir santim, bir milim bile değiştirmek, onu bize bildiren Allah ve Resulünün koyduğu hükmü beğenmemek olur. Bu hükmü beğenmeyen ve değişmesi gerektiğine inanan kafir olur.
yedi. Çağdaş yazar, İslam akıl dini ise akla uyalım diyor. İslam, nakle dayanan selim akıl dinidir. Selim akıl, yanılmayan akıldır. Yazarın aklına uygun gelmeyen bir şey, selim akıl sahibi için uygun gelebilir. Akla göre din olsa, insan sayısı kadar din olur. İslamiyet'te aklın ermediği şey çoktur. Fakat selim akla uymayan bir şey yoktur. Ahiret bilgileri ve Allah'a ibadet şekilleri eğer aklın çerçevesi içinde olsaydı ve akılla doğru olarak bilinebilseydi, peygamberlere lüzum kalmazdı. İnsanlar dünya ve ahiret saadetini kendileri bulabilirdi ve Allahü Teala haşa peygamberleri boş yere göndermiş olurdu. Bunlar bilinemeyeceği için Allahü Teala her asırda peygamber göndermiş ve son olarak da bütün dünyaya peygamber olarak Muhammed Aleyhisselam'ı göndermiştir. sekiz. Ecnebiler gibi yazar da Müslümanların geri kalışını ibadette değişiklik yapılmayışına bağlıyor. Sanki ibadette değişiklik yapılsa İslam ülkeleri hemen kalkınıverecek. dokuz. Yazar tam Müslüman olmak için şu kişinin çağdaş ilmi halini okumalı diyor. O kişi ise İmam-ı Azam'ın bin yıl önceki fetvaları bizi bağlamaz diyor. Aynı mantık. on. Zamana göre ibadetler değişmez. İbadetlerde değişiklik dini beğenmemek olur. Hadis-i şerifte ibadetleri bizim gibi yapmayan bizden değildir buyuruldu. Mecellede zamanın değişmesiyle örf ve adete dayanan hükümler değişebilir. Nas'a dayanan hükümlerse değişmez deniyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, kimi yapacağı değişiklikle dini düzelteceğini zannediyor. Dinin noksanlığını tamamladığını iddia ediyor. Halbuki din noksan değildir. Kur'an-ı Kerim'de bugün sizin için dininizi ikmal eyledim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım. Size din olarak İslamiyet'i vermekle razı oldum buyuruluyor. Dini noksan sanıp tamamlamaya, reform yapmaya çalışmak bu ayeti inkar olur. Yazar içkiye Kur'an'ın ışığı altında fetva veriyor. İçki içince dilin dolaşıyor, şaşırıyor ve arkadaşınla dövüşüyorsan içki sana yasaktır diyor. Acaba kendisi nasıl içiyor? Dili dolaşmadan ve dövüşmeden mi? Sarhoş etmese de, zarar vermese de içkinin damlası haramdır. Peygamber Efendimiz çoğu sarhoş eden içkinin azını da içmek haramdır buyuruyor. Hatta içki sofrasına oturmayı yasaklıyor. Allah'a inanan içki içilen sofraya oturmasın buyuruyor. Nesai, Taberani. Görüldüğü gibi yazar taze fikirle çağa uyarak dinimizin haram ettiği şeyleri helal etmeye çalışıyor.